Bu meyveleri doğru şekilde kesmeyi öğrenmem 30 yıl sürdü. Şimdi onları soyup aileme sunabiliyorum. Birinci karpuz. Tek bir dilimle ikiye kesin. Birkaç kez yatay olarak kesin, sonra dikey olarak kesin. Bu şekilde direkt yemek çok kolay. Artık annem karpuz suyu yüzüme bulaşacak diye endişelenmiyor. 2. Hami kavunu. Üst tabaka posasını kesin. İki kez dikey olarak dilimleyin. İki yanını kesin. Sonra eşit şekilde kesin. Düzenli ve lezzetli. Zarif. Misafirler etkilenecek. 3. Ananas. Üstünü ve altını kesin. Sonra ikiye bölün. Çizgileri takip edin ve birkaç yatay ve dikey kesik atın. Bu şekilde yemek temiz ve hijyenik olur. 4. Kivi. Uçlarını kesin. Ortasından bir kesik yapın. Bir kaşık yerleştirin. Hafif bir bükmeyle meyve hemen çıkıyor. 5'in mango. Ortasından dilimleyin. Hafifçe döndürün. Mangonun yarısı çıkacak. Bir kaşık ile çıkarın. Bu şekilde yemek çok tatmin edici. 6. Pomelo. Önce üstünü ve altını kesin. Sonra kabuğunu soyun. Ortadan kesin. Yatay dilimleyin. Ardından parçalayın ve mükemmel kabuksuz pomelo eti elde edeceksiniz. Henüz öğrenmediyseniz hemen kaydedin. Denemek istediğinizde izleyin ve öğrenin.